Rusya'dan Azerbaycan ve Ermenistan'a uyarı kabul edilemez. Rusya Dışişleri Bakanlığı Dağlık Karabağ'da Rus barış gücünün sorumluluk alanındaki Azerbaycan-Ermenistan kesişme hattındaki durumdan ve Bakü ile Erivan arasındaki durumdan ciddi endişe duyduklarını belirtti. Azerbaycan'ın dün Laçin koridorunda sınır kontrol noktası kurulduğunu ve bunun hem Rus Barış Gücü Komuta Merkezi'ne hem de Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi'ne bildirildiğini duyurmasının sonrasında bugün Rusya Dışişleri'nden bir açıklama yapıldı. Yapılan yazılı açıklamada yirmi üç Nisan'daki son gelişmeler bağlamında Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin dokuz Kasım iki bin yirmi tarihli üçlü açıklamasının temel hükümlerini ihlal eden tek taraflı adımların, Laçin koridorunun işleyiş rejiminin mutabakatsız olarak değiştirilmesinin veya koridoru barışçıl gündeme uymayan amaçlar için kullanma girişimlerinin kabul edilemez olduğunu özellikle belirtiriz denildi. Tarafları mevcut anlaşmalara derhal dönmeye çağıran bakanlık, yerel halkın zarar görmemesi ve yaşamsal faaliyetleri önünde hiçbir engel oluşturulmaması gerektiğini vurguladı. Bakü ve Erivan'ın mevcut negatif dinamiği en kısa sürede ortadan kaldırmak için gereken siyasi iradeyi sergileyeceğini umduklarını belirten bakanlık, Rus tarafı kendine yakın gördüğü Azerbaycan ve Ermenistan'a hem siyasi düzeyde hem de barış gücünün katılımıyla sahada gereken tüm katkıyı sunmaya hazır ifadelerini kullandı. Batı'ya ve yerel unsurlara ikaz. Bakanlık batılı aktörleri ve onların konjektürel gündemine göre çalışan yerel Rusofobik unsurlarını da Rusya'ya karşı karalama kampanyası düzenleyerek durumu kışkırtmaya yönelik girişimlerden uzak durmaları konusunda uyardı. Bölgeden gelen haberlere göre Rus savaş jetinin düşürüldüğü açıklandı.